Bu bölümde Present Continuous Tense ya da Present Progressive Tense denilen tense öğreneceğiz. Bu tense Türkçedeki şimdiki zamana büyük ölçüde tekabül eden bir tense'tir. Her zaman olduğu gibi ilk önce mantığını kavramaya çalışalım. Hangi durumlarda kullanılıyor bu tense? Zaman tablomuzda gördüğünüz gibi geçmiş, gelecek ve şu anda buradayız. Geçmişin herhangi bir anında bir eylem başlamıştır. Yağmur yağıyor dediğimizde bu önermeden çıkan sonuç yağmurun kısa ya da uzun bir süre önce başlamış olduğu ve halen devam etmekte olduğudur. Buraya kadar düz çizgi olarak geliyoruz. Bundan sonrası kesik çizgi olarak gidiyor. Çünkü bu eylemin devam edip etmeyeceğini bilmiyoruz. Belki yağmur konuştuğumuz anda kesilebilir. Ya da geleceğe doğru devam edebilir ama hangi süreyle, ne kadar süreyle devam edeceğini bilmiyoruz. Demek ki Present Continuous Tense'in birinci en temel kullanıldığı yer burasıdır. Konuştuğumuz anda, içinde bulunduğumuz anda devam etmekte olan eylemler. İkinci kullanım alanımız da Present Continuous Tense'i son zamanlarda devam etmekte olan bir durum söz konusudur. Örneğin, the writer is writing a new book cümlesinde ne diyoruz? Yazar yeni bir kitap yazıyor. Şimdi bu cümleyi kurduğumuzda yazarın konuştuğumuz anda o kitabı yazmak eylemiyle uğraşması çok önemli değil. Yazar son zamanlarda ne yapıyormuş? Buradan neyi anlıyoruz? Yeni bir kitap üzerinde çalışıyormuş. İşte bunu da aynen Türkçe'de olduğu gibi, ki biz bunu Türkçe'de de yaparız, aynen Türkçe'de olduğu gibi İngilizce'de de kullanıyoruz. Örneğin bir başka örnek verelim. Ayşe is taking care of her son dediğimizde Ayşe oğluna bakıyor demiş oluruz. Present continuous tense'te. Bu Ayşe'nin konuştuğumuz anda oğluna bakmakta olduğu anlamına gelmez. Bir bütün olarak o yıllar içerisinde Ayşe'nin oğluyla ilgilendiği, oğluna bakmakta olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla present continuous tense'i bir, konuştuğumuz anda devam etmekte olan eylemler için, iki, o yıllarda devam etmekte olan eylemler için, üçüncü ve son olarak da hatırlayacaksınız simple present tense'te de aynı şeyi söylemiştik. Gelecekte kesinleşen, gelecekte yapılacağı kesinleşen durumlar için. Örneğin ben size I am going to Ankara dersem bundan iki şey çıkarabilirsiniz. İki sonuç çıkarabilirsiniz. Konuştuğum anda fiziksel olarak Ankara'ya gidiyorumdur. Ankara'ya gidiyorum derim. Örneğin trendeyim. Birisi beni telefonla arar. Where are you diye sorar. I'm going to Ankara derim. Bu, bu cümleyi kurmanın bir diğer yoludur. İkincisi de yakın gelecekte yapılması planlanmış, kesinleşmiş durumlar için de bu örnek kullanılabilir. Örneğin bir arkadaşım bana "What are you doing tomorrow?" Yarın ne yapıyorsun diye sorduğunda ben ona I'm going to Ankara tomorrow diyebilirim. Bu durumda ne anlıyoruz? Yarın Ankara'ya gidiyorum demiş oluruz. Burada eylem aslında gelecek zamanda yapılacak olmasına rağmen present continuous tense'te ifade edilebilir. Aynı özellik Türkçe'de de olduğu için bunu anlamak nispeten kolaydır. Present continuous tense'in gramatik yapısını bir inceleyelim. Present continuous tense'in olumlu cümlelerinde fiil kurgusu, yani verb kurgusu yardımcı fiili de içeren bir kurgudur. Yani yardımcı fiili de otomatik olarak kullanırız. Öznemiz I olduğunda yardımcı fiilimiz am'dir. Sadece I öznesi için geçerlidir bu. You öznesi, yani sen ve siz kavramları İngilizce'de aynı olduğu için, aynı kelime kullanıldığı için are yardımcı fiilini alır. Onun dışında kuralımız son derece açıktır. Tekil öznelerde he, she, it, üçüncü tekil şahıs gördüğünüz gibi is kullanıyoruz.
Çoğul öznelerde ise birinci, ikinci, üçüncü çoğul şahıslar we, you, they, are kullanıyoruz. Bunun dışında ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Fiilimize ing ekliyoruz. Yani çekim şöyle oluyor. I am going, you are going, he, she, it is going, we, you, they are going şeklinde oluyor. Burada bu ing eki İngilizce'de hayati öneme sahip bir ek. Birçok yerde karşımıza çıkacak ve kullanacağız. Dolayısıyla onu iyi öğrenmeye çalışalım. Fiilin köküne burada go örneğinde olduğu gibi e, otomatikman ing ekliyoruz. Hiçbir değişiklik yapmadan.
Present continuous tense.
Tense'te fiile ing eklediğimizi söylemiştik. Fakat fiillerin yapısal özelliklerine göre ing eklenirken ufak tefek değişiklikler yapmak gerekebilir. Örneğin E ile biten fiillerde, yalnız buradaki olay E'den önce bir sessizin olması gerekiyor. Sessiz bir harfin olması gerekiyor. Hope örneğinde olduğu gibi ümit etmek fiili. Burada ne yapıyoruz? E düşüyor, ing'yi ekliyoruz. Birinci istisnamız bu. İkinci istisnamız one syllable verbs, yani tek heceli fiiller. Tek heceden oluşan, bir seferde söylenen fiiller. Put ve rain örneklerinde olduğu gibi. Eğer tek heceli bir fiil sesli artı sessiz şeklinde bitiyorsa, örneğin put, koymak anlamına gelen fiil. Burada ne yapıyoruz? Sondaki harf iki kere yazılıyor. Okunurken de vurgulanıyor. Putting, putting. T'nin üzerinde duruluyor. Fakat yine tek heceli fiillerden rain örneğinde olduğu gibi eğer fiilin içinde arka arkaya iki tane sesli harf artı bir sessiz varsa, örneğin buraya bakın, bir A ve I harfleri yan yana, rain olduğu gibi burada normal kuralımız uygulanıyor, ing koyuyoruz. Son harf iki kere yazılmıyor ve okunmuyor. Üçüncü istisnamız iki heceli fiillerde. Burada çok önemli bir nokta var. Bunu özellikle belirtmek istedim. Biraz detay gözükebilir ama dikkat etmekte fayda var buna.
Eğer fiil okunurken vurgu yani stressing birinci hecede ise listen, listen diye bastırıyorum. Dikkat edin. Birinci hecede ise ing normal eklenir. Hiçbir değişiklik olmaz. Fakat vurgu ikinci hecede ise, okunurken vurgu ikinci hecede ise başlamak anlamına gelen begin fiilindeki gibi. Dikkat edin, okurken begin diyorum. Begin. Begin değil. Begin. Dolayısıyla burada fiil ing aldığında son harfi iki kere yazılıyor ve öyle de okunuyor. Beginning, beginning, neye bastırıyorsunuz? Dördüncü istisna kuralımız I E harfleriyle biten fiiller. I E. Die, ölmek, lie, yalan söylemek fiillerinde olduğu gibi. Ne oluyor? I E harfleri düşüyor. Yerine Y geliyor ve ing ekleniyor. Dying, lying örneklerinde olduğu gibi. Beşinci ve son istisnamız P ya da L harfleriyle biten fiillerde. Wrap, toparlanmak, sarmak anlamlarına gelen bir fiil, toplanmak anlamına gelen bir fiil. Gördüğünüz gibi P harfiyle bitiyor. Ne yapıyoruz? Son harfi iki kere yazıp vurgulayarak okuyoruz. Ya da seyahat etmek anlamına gelen travel fiilinde olduğu gibi L ile bitiyor. Ne yapıyoruz? L'yi iki kere yazıyoruz ve son harfe vuruyoruz okurken. Traveling, traveling. L sesi vurgulu çıkıyor. Dikkat edin lütfen. Şimdi present continuous tense'te cümleleri olumsuz yapmanın şeklini, yöntemini öğrenelim. Ee, olumlu cümlelerimizi hatırlıyorsunuz. Biraz önce görmüştük. I am going, you are going, he, she, it is going, we, you, they are going şeklinde. Aynı zamanda İngilizce'de genel olumsuz yapma kuralını da hatırlıyorsunuz. Yardımcı fiile not ekliyoruz. Dolayısıyla I am not going dediğinizde bu ben gitmiyorum anlamına geliyor. Am not genellikle kısaltmadan yazılır. Ama kısaltmak isterseniz amn't going de yapabilirsiniz. Bu pek kullanılmıyor ama.
İkincisi you are not going. Yine not koyuyoruz. Bu genellikle kısaltılarak yazılır. Aren't şeklinde. He, she, it is not going. Bu da yine isn't going şeklinde yazılır. We, you, they are not going. Bu da yine aren't şeklinde kısaltılarak yazılır. Ee, burada genel kuralımızı uyguluyoruz. Hiçbir istisnai durum söz konusu değil. Present continuous tense'te soru yapmayı öğrenelim sevgili arkadaşlar. Bu da gene genel kuralımız geçerli. Neydi genel kuralımız hatırlayalım. İngilizce'de bir cümleyi soru yapmak için cümlemizdeki yardımcı fiille özneyi yer değiştiriyoruz. Şimdi bu normal affirmative yani olumlu bir cümle. Yardımcı fiilimiz bu, öznemiz bu. Dolayısıyla bunu soru yapmanın yolu nedir? Son derece basit. Am I going? Gidiyorum, gidiyor muyum? Aynı şekilde you are going ne oluyor? Are you going? He, she, it is going. Is he, she, it going oluyor. We, you, they are going de yine are we, are you, are they going şeklinde kurgulanıyor. Böylece cümlemizi soru yapmış oluyoruz. Hemen buradan negatif sorulara yani olumsuz sorulara da geçebiliriz. Normalde I öznesiyle kurulduğunda am I not going denir genellikle. Böyle bir ufak istisna vardır. Bunu unutmayın sevgili arkadaşlar. Is ve are'da ise kural değişmez. Aren't you going? Isn't he, she, it going? Aren't we, you, they going? Yani gitmiyor muyum? Gitmiyor musun? Gitmiyor mu? Gitmiyor muyuz diye devam eder. Bunlar genel gramatik yapılarımız.
Sevgili arkadaşlar,
Bundan önceki bölümde Simple Present Tense'i anlatmıştık. Hatırlayacaksınız. Bugünkü bölümümüzde de yani yedinci bölümümüzde de Present Continuous Tense'i anlatıyoruz. Bu iki tense'in çok yakın ilişkide olduklarını, genellikle aynı cümleler içinde birlikte kullanıldıklarını söylemiştik. Buna çok dikkat etmek gerekiyor bu iki tense arasındaki ilişkiye ve geçişliklere. Bunu en iyi gördüğümüz yer ing eki almaktan hoşlanmayan fiillerdedir.
Bunlara non-progresif yani progresif hali olmayan fiiller denir. Peki bunlar nasıl fiillerdir? Bunlar genellikle duygu durumumuzu anlatan fiillerdir. Duygu durumumuzu anlatan fiilleri ya da hislerimizi, e, duyularımızı anlatan fiilleri genellikle ing formunda kullanmamayı tercih ediyoruz. Ama lütfen şuna dikkat edin, genellikle diyorum. Bu kuralın, bu istisnanın kendi istisnaları da vardır. Onları da kısaca aktarmaya çalışacağım şimdi. İlk önce bu fiillerin hangi fiiller olduklarını görelim. Bir. Duyularımızı anlatan fiiller. Sense, duyu demektir biliyorsunuz. Görmek fiili, işitmek fiili, hissetmek fiili, pardon, hissetmek fiili, tatmak fiili ve koklamak fiili. Beş duyumuzu anlatan fiiller bunlardır. Kendiniz de değişik kitaplarda ya da sözlüklerde bunları görebilirsiniz. İkinci grup possession yani sahiplik anlatan fiiller. Nedir bunlar? Malik olmak anlamına gelen own fiili. Hepimizin çok yakından tanıdığı sahip olmak anlamına gelen have fiili. Elinde bulundurmak anlamına gelen possess fiili. Ait olmak anlamına gelen belong fiili. Bu dört fiilin dördü de yine ing almaktan genellikle hoşlanmazlar. Üçüncüsü duygu anlatan fiiller. Emotions. Emotion duygu demektir biliyorsunuz. Nedir bunlar? İşte aşık olmak, love, sevmek, like, nefret etmek, hate. Bu liste uzar gider. Bu listenin tamamını zaten İngilizce'de ing almaktan hoşlanmayan fiillerin tamamını e, göndereceğim bütün öğrencilerime. Dolayısıyla bütün detaylara girmenin anlamı yok. Dördüncüsü, dördüncü grup zihinsel durum anlatan fiiller. Bunlara mental diyoruz. Mental state yani zihin durumu. Örneğin bilmek anlamına gelen know fiili, e, inanmak anlamına gelen believe fiili gibi.
Ve benzeri diyelim yine. Beşinci grupta diğerleri dediğimiz gruptur. Çünkü bu dört grubun dördüne de girmeyen bazı fiillerimiz de var. Örneğin görünmek anlamına gelen seem fiilinde olduğu gibi. Demek ki sevgili arkadaşlar, duyuları, sahiplik durumunu, duyguları, zihinsel durumu ve benzeri bir takım fiiller, bunlar normalde ing almaktan hoşlanmazlar cümlelerin içerisinde. Peki çok bilinen bir örnekle anlatalım. Örneğin birisine ona aşık olduğumuzu anlatmak için, yani seni seviyorum diyebilmek için ne diyoruz İngilizce'de? I love you diyoruz. Neden I am loving you demiyoruz? Çünkü love fiili ing almaktan hoşlanmaz. Sebebi budur. Ee, şimdiki anda devam eden bir eylem söz konusu olmasına rağmen biz burada simple present tense kullanıyoruz. Present continuous tense kullanmıyoruz. Biraz önce ing almayan, almaktan hoşlanmayan fiiller olduğunu, bunlara non-progressive verbs dediğimizi ve bunların genellikle duygu durumlarını aktaran fiiller olduğunu söylemiştik. Bu bir istisna teşkil ediyor İngilizce'de. Eğer bunları şimdiki zamanda kullanmamız gerekirse, şimdiki zamanda kullanmıyoruz. Yani ing eklemiyoruz. Sanki simple present tense'miş gibi kullanıyoruz. I love you örneğini unutmayın. Şimdi bu istisnanın kendi içinde bir başka istisnası var. Nedir bu istisna? Eğer mevcut durumu, yani direkt olarak o duyguyu, duyuyu anlatan bir cümle kuruyorsak ing eklemiyoruz. Örneğin bir konuşma algılayın. Yanınızdaki arkadaşınıza e, kelebeği görüyor musun diye soracaksınız. Görmek eylemi, see fiili, duyu anlattığı için ing almayı sevmez. Onun için sorunuzu are you seeing diye sormayacaksınız. Do you see the butterfly diye soracak. Butterfly diye sormanız gerekiyor. Kelebeği görüyor musun anlamına geliyor bu. Fakat see fiilini normal anlamının dışında mecaz anlamıyla kullanıyorsak orada ing kullanabiliriz. Örneğin bugün doktoru göreceğim cümlesinde I am seeing the doctor today örneğinde olduğu gibi burada see fiiline ing ekleyebiliyoruz.
Yine konuyla ilgili bir başka örnek verelim. Beni işitiyor musun, duyuyor musun cümlesi İngilizce'de "Are you hearing me" şeklinde söylenmez. Ne denir? Do you hear me denir. Çünkü hear da yine aynı şekilde ing alma, almayan fiillerimizden. Bu durumda cümleyi sanki simple present tense'miş gibi kuruyoruz. Do you hear me? Fakat bu hear fiilini, işitmek fiilini normal anlamının dışında kullanıyorsak, örneğin davaya bakmak anlamı da vardır hear fiilinin. O örnekte ing alıyor. Örneğin who is hearing the case? Davaya kim bakıyor? Örneğinde olduğu gibi. Burada gördüğünüz gibi hear fiiline ing ekliyoruz. Örneklerimize devam edelim. Zihinsel durum, duygu durumu anlatan fiillerde ing kullanmadığımızı söylemiştik. Şu örneğe bakalım. This food tastes good. Yani bu yemeğin tadı iyidir, güzeldir dediğimizde taste fiiline ing eklemiyoruz. Ama aynı taste'i tatmak anlamında kullandığımızda the chef is tasting the sauce, yani şef sosu tadıyor dediğimizde buraya ing koyabiliriz. She looks good dediğimizde o iyi görünüyor, yani iyi bir görünümü var anlamında gördüğünüz gibi ing koymuyoruz. Ama bakmak fiilini doğrudan doğruya aktivite anlamında, fiziksel anlamda kullandığımızda I am looking out the window diyoruz. Orada ing kullanabiliyoruz. Söylemek istediğim şey şu. Duygu durumu anlatan fiiller normalde ing almazlar ve almayı sevmezler. Ing kullanmıyoruz. Ama eğer duygu durumumuzu değil de yaptığımız bir aktiviteyi anlatıyorsa orada ing koyabiliyoruz. Mesela bugün doktoru göreceğim cümlesinde, davaya kim bakıyor cümlesinde olduğu gibi. Bu detaylara da dikkat edersek ing'yi çok doğru, uygun yerlerde kullanmış oluruz. Teşekkürler.